Evet, bugün de neredeyiz? Müsellim köyündeyiz. <laughs> Amcaoğlum Hüseyin ve yengem. Şöyle bahçeyi sağ taraftan başlayayım. Harika bir bahçe yapmışlar ama işte o harika bahçede her zaman çektiğim videolar gibi yine bizi idare edenler, sadece idare ettiğini sananlar ama yönetemeyenlerin getirdiği zulüm de burada. Evet, bahçeyi görüyorsunuz. Bu bahçenin çoğu ikinciye ekildi. Artık haddinden fazla ilaçlanmak zorunda kaldı. Ama çıkmıyor. Şu karşıda şöyle biraz daha alırsam, şöyle şurada az önce iki traktör vardı arkadaşlar. Köyde gün döndülere hastalık gelmişmiş. Niye? Hibrit tohum çünkü. İsrail'e çalıştırıyorlar köylüleri. İsrail'e köle yaptılar bizi. Hibrit tohum ek. Ondan sonra çıkmasın ilaçla bir daha kaz, bir daha bilmem ne yap. Evet. Amcaoğlu, ne diyorsun bu konuda?
Ne diyeyim? <laughs> Röportaj mı yapıyorsun?
Röportaj değil ya, sen öyle veya böyle çiftçiliği bıraktın, emekli oldun, köyüne de geriye döndün. Şu bahçeyle ilgilenmeye çalışıyorsun. Şu bahçeden elde edeceğin kar zarar orantısı ne? Sen onu söyle bana. Sadece onu, çok gerçekleri anlat.
Bizimki kar işi değil bizimki.
Zaten zarar.
Hayır işte kar zarar meselesinde bile bir bahçeden bile zarar yapıyorsun yani.
Evet. Zarar ediyoruz.
Maksat boş kalmamak.
Zarar ediyoruz da.
Bizim zaten zarar.
He.
Yani kar amaçlı bir şey değil.
Amaç baba ocağını şenlendirmek. <laughs>
Hiç.
Ama çiftçi az önce ne dedin? İkinciye sürdü gün
Ya ikinciye,
Ha.
döndüğü, ikinciye
üçüncüye eken var. Tabii ki yani
İkinciye
ilaçlatıyor, bir de
olmuyor.
ekiyor
üste para veriyor.
Tabii.
insanlar.
Neden? Neden arkadaşlar? Burası Trakya. Trakya Ovası'nın en güzel yerlerinden biri. Evet, toprağımız biraz aşağısı Muratlı. Buradan uçsuz bucaksız Trakya Ovası. Ama köyler boşalmış. 3-5 köyü bir araya toplayacaklarına Tekirdağ'dan bu tarafa gelirken en verimli topraklara hapishane yapıyorlar. Lan insan yetiştir, insan. İnsan yetiştir ki hapishaneye ihtiyaç duymasın. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Zaten pil de bitecekmiş. Bari keseyim burada.